Hepinize Misye kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Ve bugün arkadaşlar ne yapacağız? Oyuna yeni güncelleme geldi. Şöyle bir sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Ne olmuş, neler bitmiş bakacağız. Bakalım yeni güncellemede neler gelmiş. Küçük detaylara falan filan göz atacağız. Ve Supercell yaptığı hatadan dolayı özür diliyor arkadaşlar. Onu da birazdan geleceğiz. Siz de bu esnada kesinlikle video like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle hemen yeni etkinlikleri açarak başlıyorum. Ve arkadaşlar baktığımızda sağ tarafta aşamalı mod diye bir şey geldiğini görüyoruz. Bu sezondaki modları göstermiş. Haritadaki engeller yavaş yavaş yok olur. Saldırının düşmana isabet etmesi cephanenin bir kısmını anında doldurur diyor ve tüm savaşçıların canı takımdaki en yüksek cana yükselir. Bu çok güzel. Burası için güzel taktikler geliştirilebilir. Yani mesela işte nedir, en fazla canı olan Frank'tir ama Frank de çok etkili değil. Atıyorum Buster. 9000 canı varsa Buster'ın takımdaki Larry Lawrie olsun veyahut da işte mesela atağı güçlü, atıyorum Spike mesela 9000 canlı Spike. Oğlum ne ölür ne var ya, kanser bir maç olur. Güzel düşünmüşler. Yani bunları istiyorduk zaten. Ve bir adet Brawl Stars Dünya Şampiyonluk Mücadelesi var. Bunu da pazar günkü yayında oynayacağız arkadaşlar. Kesinlikle yayınlarımıza gelmeyi unutmayın bu arada. Şimdi arkadaşlar sol üst tarafta bir ünlem var. 65.264 kupa. Bir basacağım. Burada bir ne olduğuna bir göz atalım. Bir bakalım neler olmuş. 45.000 kupada gizemli star hediyesi veriyor. 50.000'de bir efsanevi veriyordu diye hatırlıyorum. Ve 50.000'e geldik efsanevi. Şimdi arkadaşlar buradan sonrası normalde yok. Şöyle şurada bitiyordu aslında hatırlayanlar varsa. Devam ettiğimizde ödüllere bir bakacağım. Yani 300 altın, 50 kredi, 80 güç puanı diye gidiyor. Yani neyse hadi neyse tamam. 55.000'de bir adet gizemli star hediyesi veriyor. Sonrasında yine aynı şekilde ama buradan iyi altın alırız. Ben size bir şey diyeyim mi? Buradan çok iyi altın gelir. Onu da kullanırız hocam. 60.000'de ne veriyorsun? Bir efsanevi daha veriyor. Ben şunu da söylemek istiyorum. Efsanevi star hediyesi yine olmamış bence. Çünkü içinden 1000 altın falan ya böyle rezil rezil ödüller çıktığı için 60.000 hak eden bir ödül müdür bilemiyorum. Siz de düşüncelerinizi yine yorumlara yazın. Ben devam ediyorum. 63.500, 64 ve 65'te gizemli star hediyesi veriyor. Bakalım kaça kadar ilerletmişler, ona bir bakalım en azından. 66, 67, 68, 69 ve evet. Kupa yolunu 70.000'e kadar uzatmışlar. Bence yine yeterli değil. <laughs> Yani 70.000. Çünkü uzun bir süre daha bence uzatmayacakları için 70.000 yine çok az kalacak. 50.000 gibi olacak. Ama neyse, keyifleri bilir, bizi ilgilendirmiyor. Yukarıda yeni sezon diyor. Bir basacağım. Tamam, bu sezondaki modlar ha tamam. Şimdi bronz kademesinden başlıyoruz. Burada her kademede iki aşamalı star hediyesi ve sonunda bir tane normal star hediyesi veriyor. Gümüşte de, altında da, elmasta da güzel gözükmeye başlıyor. Şu profile baksanız oğlum, çok iyi duruyor. Efsanevi bayağı iyi. Ve ustalar zaten ustasın kardeşim, anladın mı? Sıradaki sezon 1 gün 23 saat sonra başlayacakmış. Şurada ne var?
Burada henüz herhangi bir şey yok. Şimdi dükkana gireceğiz. Birazdan sağ üstteki o şeye de bakacağım. Ünleme bakalım orada ne var. Dükkanımızda bugün Angelo geldi bu arada arkadaşlar. Kendisi çok OP değil bence. Hani böyle süper Larry Lowry gibi değil, Kit gibi bir şey değil. O yüzden almanızı tavsiye etmiyorum. 530 liraya almayın. Devamında şurada yapışkan Not Squeak gelmiş 29 taşa. Sadece dış görünüşü değişiyordu diye hatırlıyorum. Aksesuarı değişmiyordu ve arkadaşlar Supercell'in yaptığı hatadan dolayı bizlere herkese bedava olarak verdiği ödüller bunlar. Bedava hiper şarj ve efsanevi star hediyesi verdiler. Çünkü biliyorsunuz bir etkinlik gelmişti şurada. İşte şu kadar hiper şarjını aç sana ödül sonunda hiper şarj vereceğiz rastgele. Sonra bozuldu mod, bir şeyler oldu. Girdik saymadı, bir şey, saçma sapan bir şeyler oldu arkadaşlar anlayacağınız. Yine Supercell zortladı ve bize ödül olarak tabii ki işimize geldi. Telafisini yaptı. Şu şekilde hiper şarj ve efsanevi star hediyesi diyor. Önce hiper şarjı alacağım. Bakalım içinden ne çıkacak. Hemen basıyorum. Bakalım ne vereceksin oğlum. Hadi ver güzel bir şey. Evet. Lan takılma. Ha takılıyor falan. Beni korkutuyor ya. Allah'ım.
Yapma. Küçük şeyler yapma.
Şimdi bu arada hiper şarjın serisi çok güzel duruyor ha. Açmak için dokun diyor. Basıyorum, gönder gelsin ve ne geliyor? El Primo. O değil de şöyle bir sorun var arkadaşlar. Bizim El Primo 10 level. <laughs> Neyse tamam olur yeriz. Bir dakika El Primo'ya bakacağım. El Primo. Evet arkadaşlar şu şekilde görüyorsunuz, daha bunu 11'e basamadık. Yakında basarız, sıkıntı yok. Hiper şarjını aldığımız iyi oldu. Başka bir şey de çıkabilirdi ama olsun. Neyse şimdi geldik efsanevi star hediyesine. Bakalım buradan bize ne atacak? Siz de yorumlara yazın, size ne attı, siz ne ödül aldınız? Bana muhtemelen zor atacak ama basıyorum ve gönder gelsin. Gönder gelsin oğlum. İşte bu. Şimdi şıngırtı sesini duymadığımıza göre buradan güzel bir şey artık, bir kostüm, bir 149'luk bir kostüm gönderirsin ya Supercell. Hani o kadar özür mözür diliyorsun ama içinden bir şey de çıksın. Ve arkadaşlar devam ettiğimiz sıkı hayran Johnny. Hey George versene, bu Brown and Friends'e geldi. Bu Rocket Brown çok güzel kostüm. Kesinlikle çok güzel. Bunu eğer hiç kostümünüz falan yoksa Brock'ta net alın. Ben Zeus Brock almasaydım bunu çok iyi alırdım yani net bir şekilde. Devam ediyorum. Double Otis gelmiş. Bu zaten Zeta'nın şampiyonluğuyla gelmişti. Ondan sonra diğer yeni karakterler işte Baza, Bibi'ye, Belle, Cordelius'a ve Sprout'a hiper şarj geldi. Bir de herhalde El Primo'ydı, onu aldık zaten. Şuradan 5 tane kredi diyor. Bunu bir alıyorum. Çok lazım çünkü yani bu. Bir de gelirken takılmasa çok güzel olacak ama işte neyse. Bir de 60 tane DP katlayıcı diyor. Bunu da alıyorum.
Yani gelirse alacağız. <laughs> Gelirse alacağız. Evet. Şimdi sağ üst tarafa bir kere tıklıyorum. Bakalım burada ne veriyor arkadaşlar? Brawl Stars şu şöhret seviyesine ulaştığın için yeni bir profil simgesi hediyesi diyor. Mars şöhreti, ay şöhreti, dünya şöhreti, vırt zırt. Bakalım peki. Devam ediyorum. Şöyle ay şeyinin zımbırtısını verdi ve dünya. Bir de yeni bir rozet hediyesi diyor. Bu ne farkı var bunların? Ha anladım. Ha, bunlar çok yani gerekli mi? Arkadaş bilmiyorum, benim için çok gerekli değil. Okey. Buradan da bu kadarmış. Başka da bir şey yok. Bir de şu profili bir düzenleyelim. Burası mesela niye silinmiş oğlum benim? Niye gitmiş lan? Aa bir dakika. Aa. Böyle yapabiliyoruz. Tamam böyle olsun kanka. Burada ne koyalım? Burada ben şey koymak istiyorum. Benim nerede hiper şarjlı mic? Heh, paşama benim. Bir numarayız. Bir numara. Şuradan da zaten buyumuz var falan filan. Evet, profilimizi de düzenledik şu şekilde. Bir de kısa bir maç girmek istiyorum. Şöyle aşamalı. Aga be, aşamalı giremiyorum. Şöyle bir Mike'la bir deneyelim bakalım nasıl. Bu arada bir detay daha var. Küçük bir detay. Bakarsanız rütbe yazısı değişti arkadaşlar. Onun yerine kademe yapmışlar. Şurada görüyorsunuz, şu an ben gösteremiyorum ama kademe yazıyor orada. Bu çok saçma oğlum. Ne gerek var oğlum ya. Bırak, bırak bu işleri. Devam. Evet, geldik maçımıza. Güzel gözüküyor dedikleri şey. Hani dediler ya şöhret değişecek işte, daha güzel olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Bence çok bir olayı yok. Zaten beklemiyordum. O ya yapma ya. <clears throat> Zaten çok bir şey olmasını beklemiyordum ama işte gönül isterdi ki güzel şeyler olsun. Hop. Ah be, yemedi paşam benim. Hop, öldü o. Yani o şekilde onları da söylemek isterim diyelim. Şunu da alacağım, hiç uğraşmayacağım. Şimdi 4 tane enerjimiz var. Bizim arkadaş bir gelsin. Oy ne öldü lan aşağıda öyle? Vallahi her tarafta Mortisler falan cirit atıyordu arkadaşlar, Edgar'lar, ama sıkıntı yok. Ha bir de şuna değinecektim. Biliyorsunuz Brawl Talk'ta hırsız Edgar'ın çekilişini yapacağımızdan bahsedildi ve ondan dolayı... Hayır, buradan gelecek. Öldü ki. Öldünüz. İkisi de öldü. Ama işte neyse. Ha ne anlatıyordum? Hırsız Edgar'ın çekilişini yapacağız. Onu da yayınlarda yapacağım arkadaşlar. O yüzden yayınları takip etmeyi unutmayın. Hafta sonu saat 13.00'da yayında olmuş oluyorum. Siz de gelirseniz belki siz kazanabilirsiniz kostümleri. O şekilde söylemiş olayım. Dedikten sonra <clears throat> evet, oradan bir robot geliyor. Oradan bir robot geliyor. Hop. Şimdi bunların hangisini oynasak? Hop. Hayır. Hop. Hadi oğlum, bravo bravo, güzel. Ve şunu da açtıktan sonra <laughs> Ya oğlum. Bak böyle sürprizler özlemişiz Supercell. Bunlar biraz daha fazla yaparsan hani güzel olur, hani eğlenceli olur. <laughs> Zaten bir şey atmıyorsun içinden. Ama bir şey diyeceğim, bundan şıngırt sesi gelmedi, dikkat ettim. Ve bir tane kostüm geleceğine inanıyorum. Az önce gelmedi. Gönder Supercell. Hay arkadaş ya. Neyse arkadaşlar, bu şekilde o zaman videoyu bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. 1000 like bekliyorum bu videoya. Kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.